Şimdi ekranlarınıza öyle görüntüler gelecek ki Giresun'dan efendim, belki de film sahnelerini hiç aratmayacak cinsten bir kuyumcu soygunu. Bulancak ilçesindeki bir kuyumcuyu hedef alan silahlı ve maskeli hırsızlar çaldıkları 4,5 kilo altınla kaçtılar. Soyguncuların peşinden koşan esnaf da aracı durdurmak isterken adeta ölümden döndü. İşte bu dehşet dolu anların tamamı da kameraya yansıdı. İzleyelim.
Dehşet dolu anlar bir aksiyon filminden değil, Bulancak'taki bir kuyumcu soygunundan. Maskeli ve av tüfekli iki kişi bir kuyumcuyu hedef aldı. Hırsızlar girdikleri kuyumcu dükkanını talan ederek gasp ettikleri taksiyle kaçmaya çalıştı. Soygun sonrası iş yeri çalışanları şüphelilerin peşinden koştu. Esnaftan biri taksinin lastiğine bıçak sapladı. O anlar kameralara böyle yansıdı. Kendi canını hiçe sayan esnaf kaçmaya çalışan araca engel olmak isterken ölümden döndü. Sürüklendiği araçtan böyle düştü. Kuyumcu dükkanı sahibi hareket etmeye çalışan aracın kapısını açtı. Son anda altın dolu çantalardan birini böyle kurtardı. Polis ekipleri taksinin lastiği patlayınca fazla uzaklaşamayan iki şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. Çaldıkları 4,5 kilo altınla yakalanan şüphelilerin soygun öncesi gasp ettikleri taksinin sürücüsü Rıfkı Yavuz'u darp edip el ve ayaklarını da bağlayarak aracın bagajına kilitledikleri ortaya çıktı. Olay yerinde yapılan incelemede kuyumcu dükkanı önündeki seyyar simitçinin cam tezgahına kurşun isabet ettiğini belirleyen ekipler şüphelilere yardım eden bir kişiyi de gözaltına aldı.